Tahmin Dünyası T V'den herkese merhabalar. yirmi altı Temmuz Cumartesi ve yirmi yedi Temmuz Pazar günü bültenleriyle sizlerleyim. E, bültenden içime sinen maçları seçtim, değerlendirdim ve bu tahminlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bülten e, oldukça geniş olduğu için maç sayım biraz arttı. Bu yüzden maç tahminlerimi hızlı bir şekilde sizlere söyleyip videoyu çok fazla uzatmadan sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Hemen isterseniz cumartesi günü için ilk maçımıza geçelim. İlk maçım saat on beşte Çin Süper Ligi'nden gelecek. Ee, Yunnan Yukun maçı arkadaşlar. Ben burada temposu yüksek, seyir zevki veren bir mücadele bekliyorum. üç buçuk gol üstüne kadar gider. üç iki gibi bir skor beklentim var benim burada. E, toplam iki buçuk gol üstüne bir kırk dokuz gibi bir oran açılmışken ben değerlendirilmesi gerektiğini düşündüm. Bu yüzden Yunnan Yukun maçına toplam iki buçuk gol üstünü bir kırk dokuz orandan sizlere öneriyorum. Bir sonraki maçım saat on altıda yani dörtte Polonya birinci Ligi'nden geliyor. Wisla Krakow maçı arkadaşlar. Bunda da yine seyir zevki veren te-, yüksek tempolu bir mücadele bekliyorum ben. E, toplam iki buçuk gol üstünü yine bu karşılaşma için sizlere öneriyorum. bir kırk sekiz gibi de güzel bir oran açılmış. Wisla Krakow maçına toplam iki buçuk gol üstü, e, benim sizlere önerim oluyor arkadaşlar. Bir sonraki maçım Norveç'ten gelecek saat on yedide Sarpsborg maçı arkadaşlar. Burada da her iki takımın da gollere eşlik etmesini bekliyorum. Dileyen arkadaşlarımız karşılıklı gol var alabilir. Benim tek tercihten sizlere önerim bir kırk orandan toplam iki buçuk gol üstü olacak. Saat on yedide başlayacak cumartesi günü için. Ee, Norveç Ligi'nden Sarpsborg maçı toplam iki buçuk gol üstünü bir kırk orandan sizlere önermiş oluyorum. Bir sonraki maçım Rusya Premier Ligi'nden arkadaşlar saat on yedi otuzda Dinamo Moskova ve Rostov maçı. Burada ben Dinamo Moskova'nın e, galibiyete yakın görüyorum. E, Dinamo Moskova'nın gol atarlarına da güzel oran açılmış. İlk tercihim size ev sahibi bir buçuk üst bir kırk dört orandan. İkinci tercihim de ev birinci yarı sıfır buçuk üst olacak. Onun da oranı bir kırk üç. Bu iki tercihten birini maç öncesi kuponlarınıza koyup diğer ikinci tercihi de canlı olarak değerlendirebilirsiniz. Bu da sizlere bir canlı tavsiyemiz olsun. Bir diğer maçım da Çekya'dan gelecek arkadaşlar. Saat on sekizde Sigma ve Dukla Prag maçı. Ben burada ev sahibi takımı Sigma'nın e, galibiyeti daha yakın görüyorum. Ve gollü bir mücadele bekliyorum. Toplam iki buçuk gol üstüne gidecektir. Dukla Prag da gollere eşlik edebilir tabi. Beklediğim skor bir üç bir Sigma galibiyeti olacak. Ee, sizlere önerim de ev sahibi bir buçuk üst bir kırk üç oran. İkinci tercihim de ev birinci yarı sıfır buçuk üst bir kırk iki oran. Sigma ilk yarıdan da gol bulup üstünlüğü sağlamak isteyecektir.
Bu yüzden bu iki tercihin de ben e, kazandırabileceği görüşündeyim. Sizler de benimle aynı fikirdesiniz. Sigma maçına da gerek canlı olarak gerek de maç öncesi kuponlarınızda yer verebilirsiniz diyorum. Bir sonraki maçım İsviçre Süper Ligi'nden olacak arkadaşlar. Cumartesi gününe ait saat on dokuzda Gallen ve Basel maçı. Burada da her iki takım birbirine tehlike yaratacaktır. Karşılıklı gol var alabilirsiniz istiyorsanız. Ben burada Basel'in tek başına da maçı iki buçuk gol üstüne getirebileceği görüşündeyim. Bu yüzden bir elli gibi güzel de bir oran açılmışken toplam iki buçuk gol üstünü Gallen ve Basel mücadelesine sizlere önermiş oluyorum. Bir sonraki maçım yine İsviçre Süper Ligi'nden geliyor arkadaşlar. Grasshoppers ve Luzern mücadelesi. Burada ben tek tercihten karşılıklı gol var tercihine yöneldim. bir kırk dört gibi oranı var. Hem oran olarak bana cazip geldi, hem de maçın berabere bitme olasılığı da yüksek gördüğüm için ya da iki buçuk gol üstü barajı aşılsa bile tek taraflı bir mücadele olmayacak burada. Her iki takım da goller eşlik edecek görüşündeyim. Bu yüzden Grasshoppers ve Luzern maçına karşılıklı gol var olarak tek tercihten bir kırk dört orandan sizlere önermiş oluyorum. Ve cumartesi gününün son maçı, dediğim gibi maç sayımız biraz fazla. Bu yüzden hızlı bir şekilde tahminlerimi sizlere aktarıyorum. Cumartesi günümüzün son maçı Slovakya'dan geliyor arkadaşlar. Akşam yirmi bir otuzda e, Bratislava maçı. Burada Bratislava maçı rahat bir şekilde kazanacaktır. Tek maçına, tek başına maçı üste de götürebilir. E, dileyen arkadaşlarımız bir kırk orandan iki buçuk gol üstünü alabilir. Ben burada üç tercih önereceğim sizlere. İlk tercihim deplasman bir buçuk üst, bir otuz iki oranı var. İkinci tercihim Bratislava ilk yarıyı önde kapatacaktır. Deplasman birinci yarı sıfır buçuk üst. Onun da oranı bir otuz dört. Ben burada sadeleştirerek gittim. Dilerseniz birinci yarı iki diye oran yükseltebilirsiniz. Bu tercihi sizlere bırakıyorum ben. Son olarak üçüncü tercihim de dediğim gibi Bratislava maçı tek başına iki buçuk gol üstüne götürebilir. Üçüncü tercih olarak da alternatif tercih olarak da sizlere Bratislava maçına toplam iki buçuk gol üstünü bir kırk orandan öneriyorum arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde pazar günkü bültenimize geçelim. Pazar gününe ait ilk maçım e, saat on dört otuzda yani öğlen iki buçukta başlayacak. Belçika Pro Ligi'nden gelecek. Anderlecht ve Westerlo mücadelesi. Ben burada e, zor da olsa Anderlecht'in iki bir gibi bir skorla maçı kazanmasını bekliyorum. Bu yüzden oranları da beni cazip etti. Ev sahibi bir buçuk üst demek istiyorum ben bir elli orandan ve yine alternatif olarak Anderlecht'in ilk yarı gol bulabileceği görüşündeyim. E, alternatif tercih olarak da sizlere ev sahibi birinci yarı sıfır buçuk üst tercihini bir kırk sekiz orandan öneriyorum. İki tercih önermiş oldum. Anderlecht ve Westerlo maçı için ev sahibi bir buçuk üst. İkinci tercihim de ev birinci yarı sıfır buçuk üst şeklinde.
Bir sonraki maçım Çekya'dan olacak arkadaşlar. Pazar gününe ait saat on altıda yani dörtte başlayacak. Slovan Liberec maçı arkadaşlar. Çekya Ligi'nden saat on altıda. Buna ev sahibi bir buçuk üst diyorum ben. bir otuz dört orandan. Yine ikinci tercih olarak da ev sahibi birinci yarı sıfır buçuk üst diyorum. Bunun da oranı bir otuz beş. Ee, oranlar düşük olabilir. Yanına iki maç daha koyduğunuzda iki buçuk oranı a, a, geçecektir. Ya da maçı canlıdan takip ederek ev bir buçuk üst ve ev birinci yarı sıfır buçuk üstü canlıdan oran arttıkça tek maç şeklinde de değerlendirebilirsiniz. Ben genelde canlı kuponlar yapıyorum. E, maç öncesi de yapıyorum tabii ki ama canlıya ağırlık veriyorum. Bunun da altını çizelim. Bir sonraki maçım İsviçre Süper Ligi'nden gelecek arkadaşlar. Saat on yedide pazar gününe ait Lugano ve Thun maçı. Burada da yüksek tempolu bir mücadele bekliyorum ben. Her iki takım e, birbirinin kalesine tehlike yaratacaktır. Karşılıklı gol var, alınabilir tabii ki, bu beklenen bir sonuç. E, ancak maç tek başına da e, yani hem Lugano hem Thun tarafından da iki buçuk gol üstü barajı aşılabilecek bir mücadele olarak gördüğüm için e, Lugano ve Thun maçını tek tercihten sizlere bir kırk üç orandan toplam iki buçuk gol üstü şeklinde öneriyorum ben. Benimle aynı fikirdesiniz. Bu karşılaşmayı toplam iki buçuk gol üstü olarak kuponlarınızda yer verebilirsiniz diyorum. Bir sonraki maçım İsveç'ten olacak. Saat on yedi otuzda Mjällby ve Sirius maçı. Burada ev sahibi takımı Mjällby'nin ben galibiyete yakın görüyorum. E, bu yüzden yine e, diğer maçlarda da olduğu gibi e, taraf olarak değil de goller yönünden değerlendirdim. İlk tercihim ev sahibi bir buçuk üst bir kırk iki oran. Yine alternatif tercihim Mjällby'nin ilk yarıdan bir gol bulabileceği görüşündeyim ben. Ev sahibi birinci yarı sıfır buçuk üst, onun da oranı bir kırk iki. Hem canlıdan hem maç öncesinden bu iki tercihimden yararlanıp e, kuponlarınıza yer verebilirsiniz diyorum. Bana göre güvenilir, pazar gününün güvenilir maçlardan biri olduğunu söyleyebilirim. Umarım bizi yanıltmayacaktır. Bir sonraki maçımda arkadaşlar Romanya Ligi'nden gelecek Cluj maçı. E, burada tabii Cluj'a çok düşük oran açılmış. Ben gollerden yana gideceğim. iki sıfır ya da üç sıfır gibi bir Cluj galibiyeti bekliyorum ben burada. Ee, ilk tercihim ev sahibi birinci yarı sıfır buçuk üst olacak. bir otuz altı oran var. Cluj ilk yarıyı önde kapatmak isteyecektir. Oran yükseltmek isteyen arkadaşlarımız bir elli altı gibi bir altmış gibi bir orandan birinci yarı bir alabilir. Ancak ben gollerden yana e, her zaman e, tahminimi değerlendirdiğim için ev sahibi birinci yarı sıfır buçuk üstünü sizlere öneriyorum. İkinci tercih de yine ev bir buçuk üst olacak. Onun da oranı bir otuz altı. Dediğim gibi üç sıfır, en fazla üç sıfır gibi bir skor beklediğimden dolayı maç sonu bir ve dört buçuk gol altını da şu an bültende açık değildi ben incelerken baktığımda. Eğer sistem açmış olursa maç sonu bir ve dört buçuk gol altını oran arttırarak kuponlarınıza yer verebilirsiniz diyorum. Pazar gününün son maçına geldim arkadaşlar. Rusya Premier Ligi'nden Rubin Kazan ve Zenit mücadelesi. Ben bu karşılaşmada iki bir gibi bir skorla Zenit'in kazanmasını bekliyorum. Tabi Rubin Kazan kendi evinde tehlikeli bir takım olabiliyor. Ancak e, Zenit Çıkış yakalamışken, e, ilk galibiyetini de almışken burada e, galibiyet almaya, puan almaya devam edeceği görüşündeyim ben. Bu yüzden deplasman bir buçuk üst bir elli altı gibi çok güzel oran açılmış. İlk tercihim size bu yönde olacak. Ve ilk yarıdan bastırıp ilk birinci yarıdan bir gol bulabileceği görüşündeyim. Yine alternatif olarak deplasman birinci yarı sıfır buçuk üstü bir elli bir orandan sizlere öneriyorum. Ve e, maç tahminlerimi bu hafta için hem cumartesi hem pazar günü olarak sonlandırmış oluyorum arkadaşlar. Bu tahminlerimin arasından sizlerin de aynı fikirde olup içinize sinen maçları seçip maç öncesi kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Ya da bu maçlarımı takip ederek canlıdan erken gol gelmediği takdirde oran arttıkça bu tahminlerimi tek maç şeklinde canlı kupon olarak da değerlendirebilirsiniz. Ben bu şekilde bir yol izlediğinizde e, kazançlı bir gün geçireceğimizi, hatta kazançlı bir hafta geçireceğimizi düşünüyorum ve inanıyorum. Kendim de bu şekilde değerlendireceğim. Umarım bu haftayı da güzel, başarılı ve kazançlı bir şekilde geçiririz. Şans bizimle olsun diyorum.